Herta sayısız gezegeni ve milyarlarca canlıyı tek hareketiyle öldürebilecek bir güce sahip. Peki nasıl mı? Penacony ile birlikte açılan The Trees at Peace adlı görevde Genius Society'nin yetmiş dokuzuncu üyesi olan Calderon Chadwick adındaki bir bilim adamının geçmişini öğreniyoruz. Chadwick, Genius Society'deki diğer üyelerin bile bilmediği bir şekilde kayıplara karışmış. Ama biz onu bir şekilde Penacony'de buluyoruz. Chadwick bir nedenden dolayı oldukça üzgün ve pişman duruyor. Biz de ona yardım edebilmek adına geçmişteki anılarına doğru bir yolculuk yapıyoruz. I P C'nin teknoloji departmanında görevli olan Dudley adındaki bir temsilci, Chadwick'e evrene barış getirecek bir silah yaratma teklifinde bulunuyor. Bu, Chadwick için çok önemli bir projeye dönüşüyor ve diğer araştırmacı arkadaşlarını da projeye davet ediyor. Ama bir şeyler ters gidiyor. Chadwick silahı geliştirmeye devam ettikçe ne kadar tehlikeli bir silah oluşturduğunu fark ediyor. Bir gün I P C, ticaret yollarını tehdit eden Antimatter Legion öncülerini yok etmek için Chadwick'in oluşturduğu bu silahın kullanılmasını istiyor. Ama bunun sonucunda yirmi dört gezegenin tamamen yok olma ihtimali var. I P C bu silahı ateşlemek için Chadwick'ten izin bile almıyor. Bunu kendi adamlarına yaptırıyor. Hatta biz oyunculara bu hikaye sunulurken bu kısımda bir I P C görevlisi oluyorduk. Silahın ateşlenmesini reddettiğimizde silahla bizi öldürdükleri bir ses duyuyoruz. Yani eğer sen yapmazsan senin yerine yapacak bir sürü kuklamız var demek istemişler. Ne kadar acımasız olduklarını görebiliyoruz. I P C için yirmi dört gezegenin tamamen yok olması bir sorun teşkil etmiyor. Ki I P C yüzünden yok olan bu gezegenlerden üçü çok gelişmiş medeniyetlere de sahipti. Chadwick yirmi dört gezegenin ve milyarlarca canlının yok olmasına sebep olunca büyük bir depresyona giriyor. I P C onu daha fazla emellerine alet edemesin diye Scrivblum'un da yardımıyla hafızasının bir kısmını silebileceği bir ilaç geliştiriyor. Bilgilerini ilaç sayesinde unutan Chadwick çok geçmeden ölüyor. Ölümünden hemen sonra I P C Chadwick'in hafızasını Memory Bubble denen bir tür anı depolama baloncuğunun içine koyuyor ve bu şekilde muhafaza ediyor. Daha sonra The Family ile anlaşma yaparak bu baloncuğun Penacony'de kalmasında karar kılıyorlar. Yani evet, Chadwick rızası olmamasına rağmen zihnen hayatta kalmaya zorlanıyor. Bizim Penacony'de gördüğümüz sureti de bunun bir göstergesi aslında. Chadwick'in eski bir Genius Society üyesi olduğunu öğrendiğimizde bu durumu Herta ve Scrivblum'a bildiriyoruz. Scrivblum, Chadwick'in geçmişini öğrendikten sonra Family ile anlaşarak Chadwick'in anı baloncuğunu Herta'nın uzay istasyonuna getiriyor. Chadwick'in anı baloncuğu uzay istasyonuna geldiğinde hafızası ve bilinci solduktan sonra orada tamamen hayatını kaybediyor. Ama hayatını kaybetmeden önce hafızasındaki bütün bilgileri Herta'ya emanet ediyor. Son kalan bilinciyle Herta'ya lütfen yaklaş diyor. Herta anı baloncuğunu alnını yasladığında Chadwick'in tüm araştırma bilgilerine ve buluşlarına erişmiş oluyor. Chadwick'in tam yirmi dört gezegenin ve milyarlarca canlının yok olmasına sebep olan bomba buluşu dahil. Herta Erudition Path'inin Emanator olması üstüne bir de elinde böyle güçlü bir bilgi var. Ki bu sahip olduğu bilgilerden yalnızca birisi.
Şahsen ben Herta'nın daha büyük felaketlere yol açabilecek buluşlara ve bilgilere sahip olduğunu düşünüyorum. Sizce bir gün Herta'nın felaketlere yol açtığı bir senaryoyu görür müyüz? Umarım bu kısa videoyu beğenmişsinizdir. Oyunda karakterler hakkında bizi bilgilendiren ilginç hikayeler var. Bunun gibi karakterlerin ilginç özelliklerini yansıtan hikayeleri anlatmamı istiyorsanız ve böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu sonlandırmadan önce videolarıma sponsor olan hesap nokta com nokta t r'den bahsetmek istiyorum. Bu videonun açıklamasını ve yorumlara bıraktığım linkten hesap nokta com nokta t r'ye giriş yaparak farklı oyunlardaki avantajlardan yararlanabiliyorsunuz. Genshin Impact kategorisinden uygun fiyata Welkin Moon veya Genesis Kristal almak da mümkün. Sponsorluklarından dolayı hesap nokta com nokta t r'ye teşekkürler.